Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle on abonemi kutlayacağım. on aboneye özel video arkadaşlar. Bu kısa olabilir, uzun versiyonu da gelir. Arkadaşlar şimdi crafting table yapayım. on abone. Ben bir de pasta yapmıştım, bunu diyelim bari. on aboneye özel.
Dua et, onu aldım sana. Elleme, elleme, elleme. Elleme, al şuradaki al. Getir açayım, getir açayım.
Bu yapabiliyor mu? Hmm, tam geliyor. Bunlar bir tane sandalye yapak. Oturak bari, ayakta kalmayak. Ba Gel lan. Bu kaldı. Aç değilim. Dur, ben çok yedim. Biraz kilo vereyim. Kilo ver, koş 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 koş. Acıkmaya başladım lan, pasta kaybolacak. Aha, örümcek de geliyor. Hı. Yedim, bitti pasta. Şu an hedef yirmi abone. Ben hepinizi çok seviyorum. Beraber uzun versiyonu da gelecek. Beklemeyi unutmayın. Teşekkürler.